Ben hepsini çözerim burada aga. Ay sikeyim az daha arkanda.
Alo. He? Ulan sen...
Kime arıyorsun amına koy?
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Kime arıyorsun amına?
Kapat ecdadını s**.
La İbo. Bir şey oldu mu?
Semih tamam. Ağzıma verdim tamam.
Gireyim mi çara?
Sol boş. Bir bekle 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 girme bir. Ben girmedim.
<laughs>
Şizo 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 yakala.
Yakalıyorum.
Git getir. Git getir. Yakala şizo.
Vurma yüzüme, dilersen infaz et, kar etmez dili.
Lego neydi?
Ulan map'e bakıyordum. 31.
Al suratına.
Sage'i yakalamaya çalışacağım bir ultiyle. Dedim eline slow alır wall'dan sonra. Amına kodumun jeti buradan bana geliyor böyle.
Birden fazla.
İki şıklı da.
Anan kim senin bu çocuğu. Senin ben anam kim senin ben bu çocuğu.
Lan ne oluyor?
Pardon, jumpscare atıyorlar.
<laughs>
Abla ne? 120 vurdum ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Mandalım alın, mandalım çok önemli.
Allah belanı versin ki canının bir olduğunu bilmiyordum.
Demeden AFK alınca ban yemeyin oğlum.
Ya sen annen bir melek.
Baga girdi oğlum.
Evet.
Çin aşısından sonra aslan başa doğru. <laughs> <laughs>
Geldi kanka City. Gel pikleyelim gel. 3, 2, 1 go. Amına kodum piçi çıksana artık.
Oğlum siz salak mısınız? Bora sen 9 roundda nasıl 10 kere ölebiliyorsun?
Bizim bir tane Feritlerle böyle şey vardı, hatırlıyor musunuz mu? Oldlar bilir ya. Önce Rogu'u bıçaklayamıyor. Sonra ben bıçaklayamıyorum. Sonra Kero bıçaklayamıyor. Farklı kişilere üçümüz de bıçak atamıyoruz. Keşke onun klibi olsa şu an ya. Bulabilen varsa atsın. Bulan varsa modlara atsın. Yarılalım biraz. Split'te aynen.
Yeni Teko Kras'lıymış. Ne oluyor oğlum?
Beta zamanları değil oğlum. Yok yok, beta değil, o kadar da değil. Daha yeni. Poyraz 5 atmış. Abi merhaba, kendi çapımını. Kardeşim az önce de attın. Reklam yapmıyorum. Atma boşuna yani. Boşuna paranı harcıyorsun. Az önce de attın. Tamam dedik daha. Atma. Parana yazık yani. Bence çok iyi montaj olmuş yine. Adral kardeşimizden.